Herkese merhaba, Merynin Dünyası'na hoş geldiniz. Bu yaz yoğun geçti. E, Temmuz ve Ağustos ayı okuduklarımı bir videoda toplayacağım demiştim. E, Temmuz ve Ağustos ayında okuduklarımla karşınızdayım. Yani Temmuz öyle bir geçti ki elimde bir kitap vardı. Yani e, <clears throat> uzun zamandır okumaktan çok keyif aldığım bir Fransız yazar Annie Ernaux. Bu kitap akarken yanında üç kitap daha okudum. Ee, ilerlemedi kitap benim için ama farkındayım ki tamamen benden kaynaklanan bir durum. Bundan önceki videolarımda da anlatmıştım. iki bin yirmi iki Nobel Edebiyat Ödülünü alıyor Annie Ernaux. Bundan önce e, Türkiye'de üç kitabı basılmış ama tabii Nobel Edebiyat Ödülü'nden sonra e, çoğu kitabı e, basılmış ama basılmayanlar da var. E, bundan önce Bir Kadın, hatta not almışım evet. Önce Yalın Tutku'yu okudum. E, Bir Kadın, Kızın Hikayesi ve Boşdolaplar son okuduğum kitabı. E, Bir Kadın'ı çok sevmiştim. E, bir kız çocuğu ve annesi, annesinin yaşadıkları. E, Annie Ernaux'dan biraz bahsetmek istiyorum. Bundan önceki video, videolarımda da bahsetmiştim. Ee, onun bazı toplumsal meseleleri dert edip paylaşmasını ve bunları kendi yaşadığı tecrübelerle aktarması, e, genellikle e, kitapları otobiyografi değil ama e, kendi yaşadığı deneyimleri hem kendini yaşadıkları hem e, karşısındaki toplumun yaşadıklarını çok güzel aktarıyordu ve e, bu kitap için tekrar Annie Ernaux'u araştırırken Nobel Edebiyat Komitesi'nin e, Annie Ernaux'u e, bu ödüle layık görmeksin, görmesinin gerekçesi de şu. Kişisel hafızanın köklerini, yabancılaşmalarını ve kolektif kısıtlamalarını cesaretle ve detaylı bir kesinlikle ortaya çıkarttığı için diyor. Şimdi Boş Dolaplarla ilgili farklı söyleyeceğim bir şey ilk romanı. E, ilk yayınlanma tarihi de e, not almıştım bin dokuz yüz yetmiş dört. Hatta şöyle e, eşinden gizli yazıyor. E, eşinden e, gizli yazdığında bir süre sonra eşine söylüyor. Eşi de onun okulda tez yazdığını, e, okul için tez yazdığını düşünüyor. Ve eşi şöyle diyor. E, böyle bir şeyi gizli gizli yaptığına göre e, beni de gizli gizli aldatırsın ve benim haberim olmaz deyince e, Annie e, Ernaux bu cümleyle bir karar alıyor. Çocuklarının biraz zamana e, ihtiyacı olduğunu düşünüyor ayrılmak için ve daha sonra da e, boşanıyor eşinden. Ve ondan sonra daha çok yazmaya başlıyor. E, Boş Dolaplar'da da e, Fransa'da bir kasabada yaşayan E, Denis Lesur e, Paris'e okumaya gidiyor. E, haliyle bir e, statü farkı söz konusu. Büyük şehire gidiyor. Kendisi bir kasabada, annesi babası bir e, kafe bakkal işletiyor. Gidip geldikçe kendi hayatındaki o sınıf farklılıklarını, e, ailesini e, anlatıyor, eleştiriyor. E, burjuva kısmına, hani normal hayatında da örneğin burjuva, örneğin eşi e, evlendiğinde daha burjuva e, bir yaşam sürüyor eşi. E, ama oraya da ait hissetmiyor kendini. E, tamamen bu arada kalmışlıklarla beraber sanırım kendini edebiyata daha çok veriyor. Hani kendi de edebiyat profesörü ama yazmaya daha çok veriyor. Kitapta e, son bir e, beş sayfam, on sayfam kaldı, bitmedi. Hala bitmedi. Çünkü e, çok sevdiğim bir yazar. E, analizi, tasviri, e, bana yazılanları aktarması, hissetmek e, çok keyifli. Alıyorum da, hissediyorum da onu. E, ama benim için zor geçti. Bir daha şans vermek istiyorum ileriki yıllarında. E, şüphe kendimden duyuyorum çünkü bundan önce de okuduğum kitapları vardı. Çok sevmiştim. Bu kitaplarla da ilgili yorumlar çok güzeldi. E, o yüzden kusur bende. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Annie Ernaux Fransız'da, Fransız edebiyatında o kadar önemli bir yeri var ki okullarda müfredat içinde kitapları da okutuluyor. E, çok önemli bir yazar ve e, Nobel Edebiyat Ödülleri verilirken e, seneler kitabıyla veriliyor. Ama e, yazarın o kitabı Nobel ödülü almıyor. Yazarın bundan önceki bütün eserleri, yaşamı hepsi bir bütün olarak o ödül alınıyor. Bence de bu ödülü hak eden yazarlardan biri. E, Temmuz ayının kitabıydı. Henüz bitmedi ama onun peşinde okuduğum başka kitaplar da var. Temmuz, Ağustos. İlk kitap buydu ama. E, Ağustos ayında ben Islak Burun'a başladım. Ee, Annie Ernaux ile beraber yan yana ikili okuma yap-, yaptım. Andy Mulligan. E, bu yazarın Çöplük adında bir kitabı vardı. E, Metin'in okuması için e, listeye almıştım. Fakat alma fırsatı olmadı. Ama aklımda ve bildiğim bir kitap. Hani kapağı da gözümün önünde. Sonrasında e, bu kitap e, Metin'e hediye geldi. Ve ben hemen okumak istedim. E, o arada böyle bir e, çocuk edebiyatıyla hızlı ilerleyeceğimi düşündüm. Yani okuma ritmimi tekrar oturtmak adına. E, Tudem yayınlarından çıkmış. E, bu arada yazar altmış iki e, Londra doğumlu genç yetişkin e, kurgularıyla tanınıyor. Kitapta şöyle diyor. Bir çocuk, bir köpek, bir pire ve zamana karşı bir yarış. Şöyle cümlesi var. O çok hoşuma gitti. Aslında güzel de anlatıyor.
Kitabın özeti olarak, yani ana e, can alıcı noktası olarak. E, ilham verici e, bu roman kimlik krizi yaş- yaşayan ufak bir köpeğin gözünden sevgiyi, dostluğu, aşkı, mücadeleyi anlatan çağdaş bir film diyor. Yani hayvanları da konuşturuyor. Şimdi burada Örümcek adında bir e, köpeğimiz var. Tom e, bir köpek sahipleniyor. Adı da Örümcek. Ve birbirlerine çok bağlılar. E, Tom'un da o arada annesiyle ilgili hayatında bir boşluğu var. E, beraber e, gece uyumaları, huzur içinde uyumaları okurken böyle beni keyiflendiren anlardı. Fakat Örümcek biraz heyecanlı bir köpek. E, diğer arkadaşlarıyla işte pireyle, örümcekle, kediyle sohbet ediyorlar. Ve e, henüz tam oradaki cümle kimliği çok oturmadığı için e, bazı şeyleri öngöremiyor. Kendi hareket edemiyor. Yani kendi eyleme geçemiyor ve başkalarının lafıyla hareket ediyoruz der, deriz ya, tam o başkalarının lafıyla hareket ettikçe hatalar yapıyor. Bu hatalar silsilesi devam ediyor ve birden ayrılıyorlar Tom'la. Bu ayrıldıkları dönem içinde e, örümcek, yani köpek örümceğin adı örümcek, <laughs> e, ona olan bağlılığı, Tom'u özlemesi e, bir film şeridi gibi geçiyor, düşünüyor hatalarını ve e, onu bulmak için elinden geleni yapıyor. E, gerçekten e, çok hüzünlü de ve hızlı da akan keyifli bir kitaptı. E, on yaş üstü okuyabilir. Çocuğunuzu alırsanız siz de okuyun. Çok keyifli bir kitaptı. E, mutlaka okumanızı öneriyorum. E, dediğim gibi on yaş üstü çocuk var, okuyabilir. Çocuğunuz okusun. Siz de okuyun, okuyup sonra da tatlı bir sohbet edin. E, biz de inşallah Metin bitirdikten sonra, o henüz başlamadı, öyle bir sohbet yapacağız. E, keyifli okumalar diliyorum. Ve bir sonraki e, kitabım e, üniversite birinci e, sınıftayken bin dokuz yüz doksan sekiz yılında okuduğum bir kitap. Tabii ki ne? Martı. Martı Jonathan e, Livingston. E, benim okuduğum kitap bu değil ama şöyle ekliyorum şu kitap. E, ama sonrasında da şu çıkmıştı. Arkadaşlarım da bu kapağı gördüğümü hatırlıyorum. Bunu da eşim almış yıllar sonra kitaplığımızda mutlaka bulunsun diye. E, Metin'in de bu sene okulda e, okuması gereken kitaplar arasındaydı. Okumasını rica ettim. E, sonra da ben okudum. E, kaç yapıyor? yirmi, yirmi beş yıl üzerine. Ben üç bölüm halinde okumuştum. iki bin on dörtten sonra dördüncü bölüm eklenmiş. E, burada yazar hala yaşıyor ve otuz altı doğumlu, bin dokuz yüz otuz altı doğumlu, Amerikalı ve bu kitapta bin dokuz yüz yetmiş yılında çıkmış. Aslında bir kişisel gelişim kitabı da deniliyor Martı için. Martı'nın özgürlüğü, çalışkanlığını, kendini gerçekleştirmek isteyen bir çabası var. Yani, yani bir kişisel gelişim dedim ya. Martıjonathon çalışkan, olduğu gibi olmayan, merak eden, araştıran, yeteneklerinin üstüne daha yenisini koymak için çaba sarf eden bir Martı. Ve böyle bir farklılıktan dolayı da dışlanıyor grubundan ve ayrılmak zorunda kalıyor ondan ama yılmıyor. O yapmak istediklerinin, hayallerinin peşine düşüyor ve başarıya ulaşıyor. Herkes bilir, bilir aslında Jonathan'ın hikayesini. Gerçekten Metin şimdi okudu, on iki yaşında, bir on sekiz on dokuzda bir daha okuyabilir, belki otuzunda. Her yaşta farklı hissettirebilir cümlesini söyledi. Neydi? En yüksekten uçanlar her şey, her şeyi görürler. Okulun kütüphanesinde yazıyormuş ve hani görsel hafıza farkında olmadan onu görüyor, görüyor, okuyor. Ve, ve Metin için çok güzel bir pekiştirme oldu ve üzerine sohbet etmek e, her zaman söylediğim gibi paha biçilemezdi. Ve Ağustos ayında son okuduğum kitap Nermin Yıldırım'dan Saklıbahcelerharitası. Ee, yazarın okuduğum dördüncü kitabı, bu yazarın iki bin on üçte çıkan üçüncü kitabı. Evi okumuştum, hep söylüyorum. Sonra dedim ki bu kitabı, e, şey bu yazarı affedersiniz, e, ilk kitabından okumaya başlamalıyım demiştim ve o sırayla gidiyorum. Her okuduğumda ayrı bir hayranlık ve keyif alıyorum Nermin Yıldırım'dan. Çok ciddiyim gerçekten. Ve böyle küçük küçük edebi tatlılıklar da var. Hep bunu söylüyorum da. E, benzer, benzer değil. Aynı karakterler bir yerde böyle köşeden bucaktan geçiyor. Onun ismi geçiyor. O yüzden çok e, tatlı. Ve Nerminyıldırım kitaplarında hep hissettiğim bir yere ait olamamak, boşluk hissi e, beni çok etkiliyor. Yani gerçekten çok keyif alıyorum. Çok ciddiyim. Hiç okumadıysanız lütfen ilk kitabıyla başlayıp sevmeseniz belki ilk kitabında ikinci kitaba şans verin. Sonra üç dört mutlaka gelecektir eminim. Gerçekten çok beğendiğim bir yazar. Ee, çok keyif alıyorum okumaktan.
Bir e, kitabın gök gürledi, o arada baktım. Bir yayın evinin genel yayın yönetmeni var, Rıdvan, baş karakterimiz. Rıdvan'ın eline bir gün bir zarf geliyor. Zarfın içinde iki kadının, iki kız kardeşinin birbirine yazdığı mektuplar var. Onu okuyor. Ee, nereden geldiğini araştırıyor vesaire. Sonra bir şekilde çok ilginç, gizemli olarak bu zarflar hep Rıdvan'ın önüne geliyor. Bu arada önüne geliyor gizemli, bir de içindeki iki kardeşin karşılıklı e, Suat ve Behiye'nin birbirine e, yazdıkları mektuplar her geçen gün beni meraktan merağa vuran, e, kanımı donduran e, çok güzel bir hikaye. Ama Rıdvan'ın uykusu kalk, e, kaçıyor. Geceleri gergin geçiyor. Hem kitabı kimin e, şey e, affedersiniz zarfı kimin bıraktığını merak ediyor. Hem kendisiyle alakalı mıdır diye merak ediyor. Ya da basmak isteyen biri neden böyle bir e, yol izlediğini düşünüyor. Onu uykusuz bırakıyor ve bir arkadaşıyla süreçte çok dertleşiyor. bin dokuz yüz kırklarda iki kardeşin yazdığı mektuplar gerçekten Rıdvan'ı çok e, etkiliyor. Ve kitap böyle devam ediyor. E, kurgu çok güzeldi. Çok keyif aldığım e, bir yazar. Çok hızlı akıyor. Sürekli bir merak halindesiniz. Konu da çok güzeldi. E, yani çok keyif aldığım yazarlardan biri gerçekten. E, her geçen gün hayran kalıyorum. E, seksen doğumlu, benimle aynı yaşta. Yani e, bazı cümlelerin içinde kayboluyorum. Yani nasıl kurabilir bu cümle? Hep de aynı şeyleri söylüyorum ama gerçekten beni çok heyecanlandıran bir yazar. Mutlaka okumanızı öneriyorum. Ve böyle bitti. Temmuz ve Ağustos bu kitaplarla bitti. Ve e, Eylül ayına da çok hızlı başladım. E, bir kitabım bitti. E, bir kitabım şu an çok heyecanlı. Bu videoyu hazırlayıp okumaya geçmek istiyorum. Evet, sonbahara girdik. Eylül ayında okuduğum kitaplarla görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.